Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Yeni bir seriyle daha başlıyoruz inşallah. Ee, ya kameraya bakarak çok net <laughs> konuşamıyorum. Biraz böyle değişik oluyor. Daha alışamadım kameraya bakarak konuşmayla. O yüzden ekranda kendime bakacağım. Ee, geçen simülatör videosunda ya ben bir videoyu böyle giriş videosu yapıyorum. Onu sürekli böyle tekrar ettiriyorum. O yüzden ee, böyle yanlış oluyor. Mesela bir kere demişim ki videoyu beğenin, sonra da demişim ki like atın. İkisi aynı şey anasını satayım. Bir de üşendim onu. üç dört video yaptıktan sonra fark ettim. Üşendim tekrar düzeltmeye. O yüzden o şekilde kaldı o. Ee, şimdi ekiple The Forest oynadık. Ee, bunlar yine böyle yayında oynuyoruz bunları tabii ki. Kick'te yayındayız her gün altı yediden sonra. Ekiple The Forest oynadık. Bunu böyle kesit gibi kanala atmak istedim. Yani artık YouTube'a da böyle yayında oynadığım, e, hikayeli oyunlar, ekipli oyunlar, eğlenceli bir oyun olursa atmayı düşünüyorum. Kesit kesit olacak yine. E, videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz arkadaşlar video keşfete, diğer arkadaşların keşfetine çıktığı için bana büyük bir destek vermiş oluyorsunuz. Videoyu beğendikten sonra yorum yaparsanız da etkileşim olduğu için yine keşfete düşüyor. Yine bana destek vermiş oluyorsunuz. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Umarım keyif alırsınız. Video içerisinde küfürleşmeler falan oluyor da artık hani demeyin ulan çok küfürlü yapıyorsun falan filan <laughs> diye. Yapacak bir şey yok. Bu videoyu da yine The Forest serisinin başına koyacağım için sürekli hep aynı videoyu izleyeceksiniz. İsterseniz ilk bir iki dakikaya atlayabilirsiniz. Hepinize tekrardan iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Mahmut sen göster bakayım neresi orası. Hatırlıyor musun?
Kanka bu kara- karanlıkta bulamam ki orayı. Eve gidelim de uyuyalım, sabah olsun.
Sen kardeş.
Evde dolap molap yapalım da şu üstümüz başımızdakileri koyalım. Moruk çok tutluyuz.
Oyma diye bir şey yok oğlum oyunda.
Nasıl yok?
Ya da dur bakayım bir. Elini alıp yere atabiliyor musun? Bak bakayım.
Atabiliyorsun atabiliyorsun.
Atarım, atarım da kaybolmasın
Ta- tepsiye koyman lazım ama.
O zaman koyuluyordur kanka.
sonra.
Koyma değil de ya oraya atarız işte yere.
İşte kaybolursa sonra o sıkıntı.
Oğlum siz nereye gittiniz oğlum?
Dolap yapılmıyor diye biliyorum şu an.
E, ev içi. Bakın ekranda ev işareti var. Oraya doğru yürüyün.
Karyus dolap yapılıyor mu kanka bu oyunda?
Oğlum fark atmışsınız, yok yapılmıyor.
Üstümüzdekileri yere mi atacağız?
Oo, canavarlar geliyor.
Ya atmana da çok gerek yok kanka.
Aynen.
Bir şeyler yapacağız zaten onlar.
He, craftladıkça boşalacak yer diyor.
Saldırıya uğradım. Saldırıya uğradım.
Zaten alı, alanın geniş değil mi zaten?
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Geldim.
Bence farklı uğraşmayın abi. Onlar sıkıntı.
Bu ne oğlum? Bu orospu çocuğunun kafasında bir şey var.
Aa babaları geldi. <laughs> Atası geldi.
Ne bağırıyorsun?
Kanka öldün işte artık, vurma da. Hem bizim malikaneye geliyorsunuz.
Orospu çocuğu. Kral eti yiyeceğim bugün. Ananı sikeyim, bir tane daha var burada. Bugün.
Ananı kim öldürün.
Kanka gelin uyuyak beyler.
Lan bir tane daha var lan.
<coughs>
Ananı sikim beni yediler.
Kim öldü?
Neredesin? Nerede?
Aynı sizin yanınızdayım ama nerede olacağım?
Nasıl yediler abi? Sen çok uzaktasın bizde. Yanaşsana bize.
Oğlum öldüm uçakta doğdum.
Öldüysen kaldırayım.
Kanka bize doğru koş. Loot'unu al.
Uçakta loot var mıdır loot? Biliyor musun?
Biri daha geldi.
Kendi loot'unu alacaksın işte geri. Çantana gideceksin.
Yok onu demedim. Uçakta doğdum ya tekrar loot olur mu dedim.
Ya, oluyordu galiba, hatırlamıyorum.
Kralın bacağını da almadık mı? Orospu çocuğu. Senin bacağını yiyeceğim ben. İki bacağını da aldım.
Aa! Yine bir tane daha var burada ya. Öleceğim.
Ölmezsin oğlum, koş saldırma.
Yok da karakter koşmuyor.
Hasan abi biz buradayız. Senin lootunu biz görebiliyor muyuz?
Öldüm.
O kendi loot'unu görüyor ya. Kanka yedi tane şey getirsenize.
Lan tam da eve gelmişiz. Burada saldırıyorduk. Böyle şey oldu ya.
yedi tane odun, yedi tane odun. Salih gel odunu kes.
Tamam dur keseceğim. Bekle az ısınmam lazım.
Bence bir uyuyalım, sabah yapalım onu.
Hasan abi gelmeden uyuyamayız ki.
Kanka nasıl uyuyacağız? <clears throat> Gel odun bir keselim. Şey depo yapmayı buldum.
Ben bunun üstüne biraz...
Abi etimi kim yedi ya? Ben
Tamam ben yedim bırakayım hemen dur.
bir tane kol bırakmıştım buraya yemiş.
Hemen Mert oğlum, Salih diyeceksin Salih.
Al attım bir dünya et oraya. Alın hepsini yiyin amına koyayım. Başka et yok üstümde. Hepsini attım.
Bir tane bacak atmış.
Martı buldum.
Oyun
Martı eti yedireceğim sana gel.
olur neden olur.
Al martı eti de attım oraya amına koyayım.
Aa, dört tane mi çıktı lan ondan? Bir tane daha lazım oğlum.
Tüy buldum lan havada uçan.
Dört tane var burada.
Tüy aldım.
Ya şu stamina'yı bu kadar hızlı yapıyorsunuz ya amına koyayım.
Alan lazım yok.
Kanka şurada bir tane odun var. Kütük alsana onu Salih salonda.
Nerede göremiyorum seni.
Ha dümdüz git şurada şurada.
Gördüm aldım.
Tamam kanka bitti. Depoya bakalım nasıl koyuluyor mu?
Ha, depo mu yaptın?
Gel bakalım bir bakacağım işte.
Okey.
Koy bakalım şunu.
Koydum. İki tane daha diyor kanka. Geldi.
Nasıl iki tane amına koyayım?
Geldi bir tane daha geldi.
Nerede nerede?
Bir kaldı. Oldu.
Ne oldu şimdi? Ne oluyor? Sadece ilaç mı koyabiliyoruz oğlum?
Ne deposu yaptın? İlaç deposu mu yaptın?
Ben eczane dolabı yaptım.
Amına koydum demiyordu ki ilaç deposu diye. Depo dedi sadece.
He.
Aa, beyler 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 beyler.
Bir de depoyu ters yapmışsın amına koyayım.
Ananı sikeyim. Beyler.
Kanka.
Yo R'ye basın değiştirip koyabiliyorsunuz.
Eve gel eve eve gel eve.
R'ye basın.
Aman kodumun oğlu seni.
Aa bir de bak şey ha. Oğlum oyun öyle bir mantık garip ki. Bak sol sağ sağ sol yapın. Farklı farklı bölmelerine koyabiliyoruz.
Aynen aynen R'ye falan basın ben bayağı bir şeyler koydum.
Kanka buraya önce ben bir şey yapacağım.
Yeri nerede?
Craftlayabiliyoruz mu bir şeyler bir bakayım.
Yerini kaçırdım mı?
Kanka bir gel gözünü seveyim.
Bak bu depo doldu kanka bu depo doldu.
Oğlum depoya öyle şeyleri koymayın. Craftladıktan sonra koyalım.
Sodayla ilaç mı koyalım sadece? Benim koyduklarımı hep aldınız ki.
Bak şimdi ne diyor burada? Patlayıcı.
Ben beş dakikaya geliyorum.
Okey.
Oğlum bunlar bitmiyor lan.
Uğraşmayın kanka. Oğlum biz, pi- oğlum biz fener bulmuşuz ya lan. Hiç fener yakmadık orada.
Ben buldum feneri.
Ben de buldum.
Niye açmadık oğlum biz orada fener?
Bak.
Bende de bir tane. Yo, saç spreyi aynen, plastik el feneri var.
Salih.
Açtım.
Oğlum bu adam ölmedi mi ya? Siktir git. Öl amına kodumun oğlu.
Kanka bu tüpü falan nasıl çıkardınız?
Salih.
Efendim. Bu ne amına koyduğumun eşi. Beni yakıyor amına koyayım.
Yandan mı?
Amanıza korum lan artık.
Amına kodum. Aa yandım.
Bu üst- üstünüzdekileri nasıl çıkardınız kanka?
Abi yandım, ben de yandım.
Bırak artık onu. Nerede martı gibi.
Benim üstümde çok fazla çikolata var ya. Çikolata da bırakıyorum. Soda da bırakacağım. Hasan abi çıkar mısın deponun önünden?
Salih gel martı kafanı vereyim. Martı kafası al ödülün.
Tamam, depoda bir sürü soda çikolata var. Bu depolardan aslında birkaç tane daha yapıp birini komple soda birini komple şey mi yapsaydık?
Bir tane kol yapıyorum yiyen yesin. Kanka depoyu koyun bir tane daha yanına yaparız sıkıntı.
Ters olmuş bu, düz lazım bize bir tane. Oğlum birini peşliyorlar dışarıda, ne oluyor amına koyayım?
Ah, ah öldüm sandım. Öldüm sandım amına koyayım. Yanımdan öyle bir koştu ki.
Dışarıda piçler peşliyor. Ha, aa geldi Hasan abi arkandan.
Atası bende.
Ben de atasına vuruyorum.
Öldü.
Bu orospu çocuğu az önce ölmedi mi?
Onları bende. Bir takmış önüne amına kodum.
Araya aldık. Kanka şey de
Yağmur suyu niye dolmuyor ya?
Lan beyler.
yapabiliyorduk ya. Şu çubukları odunları depolayacak yer de yapabiliyorduk.
Cesetler buraya.
Kanka bak B'ye bas. Craft yerinde hepsi var orada depoda.
Tamam. Tamam ben ayarlayacağım. Bekleyin bakayım.
Aa bir tanem var bende ya.
Av barınağımız var. Ha, barınak yaptık tamam. Barınak yaptık.
Uyuyalım ya, gelin uyuyalım.
Bir dakika şu.
Aa bak bunlar bitmiyor oğlum, bunlar var lan hala. Amına kodumun karısı.
Öldüm öldüm yardım.
Neredesin?
Amına kodum seni. Amına kodum oğlum.
Neredesin abi? Eve gir, eve gir.
Eve girdim eve. Bana bir
Kanka şu bacakları falan kesin böyle bırakmayın cesetleri.
Bedenler buraya abi. Hayır abi böyle kalacak ki çürümesin.
Hayır oğlum ke ne fark eder amına koyayım.
Bak bunları kesmiş.
Çürümez oğlum onlarda çürüme yok. Et çürüyor oğlum. Şunu yesene hemen.
Gelin uyuyalım da ondan sonra bir sabah olsun.
Tamam ama şey yok galiba.
Tamam.
Ee, Mahmut yok diye biliyorum.
Hadi uyuyun kanka ben bastım.
Ben bir kaydedip uyuyacağım hemen.
Mahmut yok diye biliyorum.
Uyuyun abi ben bir şey.
Mahmut burada değil mi oğlum?
Az bir beş dakika gideceğim dediydi.
Okey.
Siz bir şey yapın, ben şuradan yer bakacağım, bir şeyler bakacağım.
Deri raf. Kemik sepeti, ok sepeti. Yayı nasıl yapıyoruz aga?
Bak kütük kızağı var, kütük tutucu var, taş tutucu. Ha. Ben bir tane kütük tutucu yapacağım moruk dışarıya. Şuraya. Ananı sikeyim, yanıyor. Şu
Kurutmalık da yapabiliriz aslında.
yapabiliriz. Ben kütük tutucu yapıyorum. Bana birazcık çalı çırpı lazım.
Şeylere bakıyorum. Sonra
Çalı çırpın varsa bitirebilir misin onu?
bakacağım.
Neyse.
Neredesin sen?
Bitirdim kanka ben. Bak bu kütük şeyi, tamam mı?
Heh.
Buna kütük deposu. Kütük bırakabiliyoruz.
Heh.
ra- dizi- istifliyoruz.
Heh.
Yerde kütük bulursanız bunu istifleriz.
Tamam.
Bir tane de taş istifi yapayım. Taş tutucu da yapayım şuraya bir yere. Evin şöyle yanına yapalım taş tutucuyu da.
Mahmut, Mahmut, Mahmut.
Çubuğunuz varsa o taş tutucuyu da bitirebiliriz hemen. Lan martı amına kodumun kaçtı.
Yay yapamıyor muyuz ya? Yayı da mı bulacağız oğlum? Patlayıcı tel tuzak falan var birader. Bu ne ya? Savunma çubukları. S O S yazabiliyoruz. otuz dört taş lazım. Ne bok yarayacaksa.
Taş tutucuyu da yaptım. Bir sürü taşım var. Bunu attım moruk.
He oğlum buradaymış ya lan. Yapılacaklar listesi var bak sağda. Timi'yi bul, kamp kur, su altında daha fazla kalmanın yolunu bul. Tamam onları yaptık zaten.
Martı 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 amına kodumun martısı.
Bro. Şimdi bu çocuk gelmedi hala. Biz şeyi bulalım Salih. Aman ne koydum.
Ben bir
Vurdu onu, eti yeniyor onun ha.
ben bir e, yemek yiyip geliyorum.
Nerede lan bu herif?
Bayağı taş topladım buraya bir tane.
Kanka gel Salih şu şeyi bulalım. Yer altını bulalım.
Neyi kanka?
Sen bunu çıkarmadın mı oğlum daha?
Nasıl çıkaracağımı bilmiyorum ki.
I'ya bas.
Tamam.
Sol üstte çıkar diyeceksin işte sağa.
Ha, çıkardım. Elimde martı kafası var.
Kanka.
Onu da yeme abi amına koyayım. Asyalı mı?
Al amına koydum.
Mahmut gel Mahmut şu yeri bulalım Mahmut gel şuraya.
Bıraktım.
Nerede gel bakayım hatırlıyor musun?
Biz diğer mağara, biz diğer mağaraya girerken nereden gitmiştik? Buradan mı?
He buralar işte. Bulamazsın zaten de ben öylesine bak diyorum.
Oğlum çok fazla martı var burada.
Bulacağım, gireceğim, götünü siktireceğim.
Hemen geliyorum.
<laughs> Bulacağım geleceğim amına.
<laughs>
Bunda su kalmamış amına koyayım.
İyiyim ya.
Suları ne çabuk içip bitiriyorsunuz.
Oğlum o su hiç dolmadı ki kanka.
E yağmur yağdı. Ananı sikeyim böcek.
Hadi Mahmut hatırlarsın eve ne kadar yakındın.
Buldum.
Silah rafı var. Küçük dolap, büyük dolap,
Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ne oldu oğlum?
deri raf, kemik seti, zırh rafı,
Kanka girek mi?
beş
ok sepeti.
Mert.
kişi gelelim bence. beş kişi gelelim.
Hasan abi falan yemek yemeye gitti diye biliyorum.
Mert. Hasan abi yemek yemeye gittiyse kanka anca gelir. Bekle o gelene kadar biz girip çıkarız.
Adam geri mi kalsın oğlum?
Lan bir şey yapmıyoruz ki <laughs> zaten mağaradan mağaraya geziyoruz. Eğer silah falan bulursak içeride bekleriz. Mert nerede kanka?
O da bir yere gitti herhalde. Benim içecek su soda içeyim. Doğru. Sodam var bir dünya.
Zor. Fener bulmuşuz biz Mahmut içeride.
Geliyorum.
Ananı sikeyim. Evin etrafında uzaylılar var. İki tane, üç, üç tane. Tekim. Tekim.
Olmaz kanka onlar içini arıyorlar.
Bir tane yamyam kadın, bir tane e, ananı sikeyim. İki tane evi kırıyorlar, evi kırıyorlar, evi kırıyorlar.
Ne evi kırıyorlar oğlum, ne diyorsun sen ya?
Eve eve saldırıyorlar. Tekim.
Mahmut sen orada kal.
Yardım edin bana tekim. Eve saldırıyor bu orospular.
Allah'ım öyle.
Dur oğlum bunlar kaç kişi?
Ay ananı doğuranı.
Çok kalabalıklar, aşırı kalabalıklar tekim.
<laughs> Aşırı kalabalık dedi, üç kişi var.
Lan ne üçü? Beş kişiler. Canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Oğlum bu ne?
Kendi arkadaşını öldürdü.
Lan amını siktim.
Salak kaçıyor.
Sen niye buralarda geziyorsun?
Bu niye gezip gezip duruyor deli dana gibi? Bir tane daha var bak ha, ha iki tane de burada var.
Gel gel bağır. Dur bir bana vurma.
İkisi bende.
Geldim beyler için.
Gel gel evin önünde çatışma veriyoruz amına koyduğumun yamyamları evi kırıyordu.
Ne kim kimi veriyor ya?
Bu piçler evi kırıyordu bu piçler.
Amına kodumun oğlu. Sen kimsin lan benim evimi?
Salih bak bu daha ölmemiş Salih.
Benim evimi mi sen? Ananı siktiğimin. Acım.
Tamam Mahmut'a koşun kanka.
Mahmut ne yapıyor?
Oğlum burada bir dünya et var.
Hadi hadi.
Bırak bunu gel. Bırak şuraya koyak.
Kanka mağaranın önüne
Abi.
Kanka burada çok var hepsinden.
geçip Hasan abiye söyle bakalım ne zaman gelecek.
Yemek yiyip geleceğim dedi vallahi.
O zaman girelim biz mağaraya. Silah bulamazsak çok da önemli değil zaten.
Neredesiniz?
Bu tarafa gelin kanka.
Bu taraf ne taraf o taraf?
Hadi Salih, Mert.
Geliyoruz geliyoruz sakin.
Gelik gelik.
Hadi. Hadi.
Penci zornu. Ha gördüm gördüm.
Ha, Mahmut düştü lan.
Gel gel Salih gel.
Mahmut nasıl düştü?
Oyundan. Ne kodum ses versene.
Penci zornu.
Geldim geldim. Bas konuşalım ya.
Onun amına koyayım o ne?
Bu ne oğlum?
Geldiniz mi kanka?
Evet.
Girme.